İTÜ Sanal TTO ile tanışmaya hazır mısınız? Artık İstanbul Teknik Üniversitesi'nin teknoloji transfer deneyimi ve akademik fiziki altyapısına İTÜ Sanal TTO çatısı altında daha hızlı ve kullanıcı dostu bir şekilde erişilebilir. Sanayiciler, akademisyenler, girişimciler ve buluşçular artık üniversite sanayi işbirliği faaliyetlerini, fon ve hibe takiplerini, teknolojilerini ticarileştirme adımlarını İTÜ Sanal TTO aracılığıyla hızlı ve kolay bir şekilde gerçekleştirebiliyorlar. İTÜ Sanal TTO, araştırmacılardan sanayicilere, girişimcilere ve buluşçulara kadar herkesin ihtiyaçlarına yönelik özelleştirilmiş hizmetler sunuyor. Gelişen teknolojiyle birlikte İTÜ Sanal TTO her adımda yanınızda, bir tık uzağınızda. Şimdi daha fazla bilgi için web sitemizi ziyaret edin. İTÜ Sanal TTO, İTÜ'nün sanal teknoloji transfer platformu.